Değerli takipçiler, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün farklı bir şey yapmak istedim. Tatlı su ve tuzlu su avlarında nasıl avlanıyorum, hangi takımlarla ve malzemelerle çalışıyorum, biraz bunlardan bahsetmek istedim. Edindiğim tecrübeleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Elbette teorik olarak bir şeyler öğreniyoruz fakat işin büyük kısmı tabii ki de uygulamada, yani merada. İnsan zamanla tecrübe kazanıyor ve ustalık bununla birlikte geliyor. Biz de ne yapıyoruz? Sürekli deneyerek kendimizi geliştiriyoruz. Ee, burada gördüğünüz gibi pek çok malzeme mevcut. Öncelikle tatlı su avlarında kullandığım malzemelerden bahsedeceğim. Özellikle alabalık ve perç avlarında ben ne tercih ediyorum? Mepps ve silikon yemleri kullanıyorum. Genellikle iki, üç ve dört numara Mepps'ler bunun için uygun. İlla Mepps marka almanıza da gerek yok. Farklı muadilleri de var. İşte Alba Star'ın var. Ben genelde Alba Rams kullanıyorum. Burada görüyorsunuz Alba Rams modelleri. Siyah üzeri, e, gümüş üzeri siyah benekli, sarı üzeri kırmızı benekli ve burada Balza'nın gökkuşağı modeli mevcut. Tabii ki de bunlardan çok vardı bende ama Mera'da hepsini ne yaptık? Dallara, yosunlara taktık. Oraya bıraktık, hediye ettik, geldik. Bunların bir de uzak atış modelleri var. Fransız Mepps'in. Uzak atış istiyorsanız eğer, uzak atış her zaman daha avantajlıdır. İstiyorsanız o modellerden de mevcut. Benim elimde de vardı fakat şu an size gösteremiyorum. Mera'da bıraktık onu da. Bunların hangi modelleri, hangi renkleri işliyor? Önce, özellikle gümüş üzeri mavi benek çok iş yapıyor. Uğur böceği modeli var. Aynı Uğur böceği tipi görünümlü. O da çok güzel iş yapıyor. Bu sarı üzeri kırmızı benek de iyi iş yapıyor ve gökkuşağı modeli. Gökkuşağı modeli muhakkak yanınızda olsun. Dalgalı olduğu zaman göletlerde, işte derede ya da göletlerde, barajlarda dalga olduğu zaman kenardaki toprağı tabii ki de karıştırdığı için su biraz bulanık oluyor. Bu bulanıklıkta görünür olması için gökkuşağını kullanmanız gerekebilir. Onu muhakkak tavsiye ediyorum sizlere. Ee, ilkbahar ve sonbahar aylarında atçekle güzel av verebiliyor. Perç içinde durum böyle aynı ve so- özellikle sonbahar çok önemli. Perçler genelde sonbahar aylarında çok en aktif saldırgan oldukları zamanlar sonbahar ay, sonbahardaki mevsim ayları. Yani ne zaman? Eylül, Ekim, Kasım aylarında güzel avlar yapabileceğinizi düşünüyorum. Bunun yanında silikonlar da tercih ediyorum. Nedir onlar? Mesela Savage'ın Sandal Kit, bunu göstermiştim daha önceden de. Yine Savage'ın Cool Tail modeli. Buna uygun bir jiket ayarlayıp çok güzel bir şekilde bunu kullanabilirsiniz. Bunu tatlı suda da kullanabilirsiniz. Tuzlu suda da, mesela denizde bile levrek için bunu gayet kullanabilirsiniz. Güzel iş çıkarıyor. Yavru balık Baby Mac modeli.
Tabii ki de bu jiketleri de nasıl ayarlayacağız? Meranın derinliğine göre ayarlayacağız. Yani kısacası alabalık ve perç olayı böyle. Turnaya gelecek olursak, turna için konuşacak olursak, turna deyim yerindeyse hareket eden her şeye saldıran bir tür. Özellikle yasak sezonun hemen ertesinde ve sonbahar aylarında yine epey aktif oluyor. Yaz aylarında gerek sıcak havanın etkisi, gerek yemlik balıkların popülasyonu çok olmasından ötürü pusuya yatarak rahatlıkla avlanıyorlar. Pek hareketli olmuyorlar. Normalde günde on on beş vuruş alacakken iki üç tane vuruş yaz aylarında anca alınabiliyor. Biraz hareketsiz oluyor. Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Turna için ne kullanıyoruz? Turna için herkesin kullandığı tur, armut tipi işte genellikle turna kaşıkları var. Tercih edebilirsiniz. Kesinlikle güzel iş yapıyor. Ama ben onu kullanmıyorum. Ben alma gereği duymadım. Çünkü ben maket balıklarla, silikonlarla avlanmayı tercih ediyorum. Turnada mesela ne kullanıyoruz? Şöyle silikonlar mevcut. Yine şöyle kırmızı kafa orak kuyruk. Bunu da kullanıyorum. Fuji'nin Shady modeli var. Bunun farklı renkleri var. Bu limon sarı rengi. Bunu özellikle aldım çünkü denizde de levrek için kullanacağım. Yine şurada ProLure'un var bir modeli. Bunlar da suda güzel aksiyon veriyorlar. Turna için bunları kullanıyoruz. Şu maket balıklar sığ dalarlı. Yarım metre ile bir buçuk metre arası sığ dalarlı modeller. Bunları da atıyorum ben. Şu kırmızı kafa güzel iş yapıyor. Çok cezbediyor turnaları. Yine şunu tercih edebiliyoruz. Şunu. Pek çok model mevcut. Daha çok kasna avlarında kullanabilecek bu crankbait tipi olan modeller var. Şunlar. Bir sarısını aldım. Bir de perch sahtesi gibi olanını aldım. Bununla hala alamadım şu an. Bu sığ dalarlı elli, elli santim otuz santim arası dalıyor. Çok fazla derinliği yok bunun. Hemen hemen su üstü sayılabilecek bir düzeyde. Bilmiyorum, bakalım. Bunlar denedik ama balık alamadım şu ikisiyle hala. Ee, armut tipi kaşıklardan neden almadım? Çünkü bu Mepps'lerin büyük modellerinden de aldım ben. Denizde somon denk gelir diye, somon avında kullanırım diye düşündüm. Aynı zamanda turna içine denerim dedim. O yüzden bunlardan aldım. on iki gram, on beş gram ağırlık modelleri var. Bu somon sahtesi gördüğünüz gibi. Suda dönüşü çok güzel. Aksiyonu güzel. Bunlar da iş yapıyor. Ee, ne diyelim başka? Silikonların altına üçlü kanca takmayın. Ben tavsiye etmiyorum. Dibe çok takılma yapıyor. Kaybedince de insan üzülüyor. Hem jiket gidiyor hem silikon gidiyor. Bu da epey maliyetli oluyor bize. Evet. Durgun suda ve otluk meralarda su üstü de tercih edebilirsiniz. Su üstü şurada görüyorsunuz var. Bir tane popper'ım var. Kullandım. Denk gelmedi. Balık gelmedi. Tabii ki de hep dalgalı yerlerde atıyoruz biz genelde. Durgun suya pek denk gelmiyoruz. Durgun su olduğunda neden olmasın? Turna su üstüne de gayet saldırıyor. Bunu da biliyoruz. Başka neden bahsedelim? <clears throat> Sudak için de <clears throat> sudak e, tatlı suyun en lezzetli balığı benim gözümde. <clears throat> Özür dilerim. Sudak genelde dipte, dibe yatan bir balık. Dipte avlanan, dipte hareketsiz kalıp etrafına gelen balıkları bir hamlede yakalayan bir balık. Dolayısıyla sudak yakalamak istiyorsanız sahte yemlerle silikon tavsiye ederim. Silikonu da ne yapacaksınız? Atıp bir bekleyeceksiniz. Dibe çökecek ve ufak zıplatma hareketleriyle sudağı <clears throat> kandırmayı sağlayacağız. Genelde bu şekilde avlanıyor. Ya tabii ki de benim tavsiyem tek bir ürüne bağlı kalmayın. Yani her şeyi deneyin merada. Ara ara yer değiştirin. Elinizdeki sahteleri değiştirin. Sürekli deneyin. Zaten zamanla hangi hava şartlarında, suyun hangi durumunda, hangi sahte daha iş yapıyor, bunu tecrübe ediyorsunuz. Bu arada işte, başka ne diyelim? Bu kadar tatlı suyu geçelim artık. Bahsedeceğimiz şeyler bunlar. Sazan avları çok çok farklı bir alan. Sazan avlarına da gidiyoruz ama onlardan bahsetmek istemiyorum şu an. Fa- bambaşka bir alan o. Evet, denizde kullandığım sahtelere gelelim. Hemen hemen zaten bir kısmını hem tatlı suda hem denizde kullanıyorum. <clears throat> Su üstü şu Seahorse'un X Fortuna modeli. Güzel V T D yapıyor. Yine burada River'ın farklı modelleri var. Beyaz ve siyah kafa olan modeli var. Su üstü popper'ı, popper'ı denizde de atıyorum. Yine şu kırmızı kafayı ve şunu denizde de kullanıyorum. Burada levrek için yine şu Savage'ın silikonu ve Fujin şeydi. Güzel iş çıkarıyor. Bu Savage'ın Curtail modeli. Bu da güzel. Deniz, denizdeki levrek avlarında kullanabiliyoruz bunları. Ya tavsiyede bulunacak olursam su üstü için eğer size, yani şu Seahorse'un X Fortuna'sı güzel, hoşuma gitti. Yine Savage Gear'ın Panic Prey var. E, Fuji'nin Zigzag modeli, Venom modeli, ondan sonra başka Rover doksan sekizler var. E, bir, bir model daha vardı. O şu an aklıma gelmedi. <clears throat> Yani hem levrek hem lüfer avlarında kullanabilirsiniz. Karadeniz'de zaten yakında başlayacak. Biz de avlarına katılacağız. Bunun yanında işte lüfer sarı kanat denk getirebilirsek avlayacağız. Bunun için de Hansen Pilgrim, ondan sonra Fileden Nidingen kaşık. Bunlardan temin edeceğim zaten. Onlarla avlanmayı düşünüyorum.
Bunun yanında yine şu Savage Gear'ın Psycho Sprat modelleri. Bu Pink modeli. Ondan Pink Zebra, Blue Zebra. Çok güzel bunlar. Asisti de mevcut. Bununla istavrit, zargana, ondan sonra levrek için atabilirsiniz, lüfer için atabilirsiniz. Yani bütün pek çok çeşidi yakalamak mümkün. Bunları tabi atıp jerk hareketleriyle ne yapacağız? Balıkları kandırmaya çalışacağız. Genelde kullandığımız modeller bunlar. Ee, bu arada merada şuna da dikkat etmemiz gerekiyor. Öncelikle kendi sağlığımızı tehlikeye atacak bir harekette bulunmamalıyız. Yani öncelikle bizim sağlığımız önemli. Bunu düşünerek hareket etmek gerekiyor. Daha sonra ise takım, yani kullandığımız takımların güvenliği önemli. Kullandığımız takımları kıracak, atacak şekilde de hareket et-, etmeyeceğiz. En son olarak avlandığımız, avladığımız balık önemli. Balığı her zaman yakalayabiliriz ama kırdığımız, tahrip ettiğimiz takımları almak, biraz yerine koymak zor oluyor. Dolayısıyla en son balık bizim için olsa da olur, olmasa da olur diyoruz. Tabii ki de eğlenmeye gidiyoruz. Bu arada kullandığımız kancaların sağlam ve paslanmamış olması gerekiyor. Sağlam kanca kesinlikle garanti bir av oluyor. Levrek avlarında ve turna avlarında üç sıfır iğne tavsiye ediyorum. üç sıfır daha kullanışlı ve yakaladığınız zaman balığı kurtulması biraz daha zor oluyor. Ve kancanın sağlam çalışır vaziyette olduğunu anlamak için ne yapıyoruz? Kancayı tutun şöyle, tırnağınızın üstüne getirin. Hareket ettirmeye çalışın. O tırnağınıza saplanıp oynamayacaktır. Eğer öyleyse sağlam demektir. Hareket ediyorsa o kancadan size bir hayır gelmeyecek demektir. Buna dikkat etmek gerekiyor. Ee, bahsedeceğim şeyler bunlar genelde. Herkese rastgele, bol şans.